Takım bugün nasıl değerlendiririz?
İlk öncelikle iyi mücadele ettik. 3-1 geri düştük ama maçı bırakmadık. Son ana kadar kovaladık. Bu çabamızın neticesinde de son dakikalarda bulduğumuz golle maçı kazandık. Hem takım arkadaşlarıma hem rakip takıma teşekkür ediyorum. Çok güzel maç oldu.
Peki takımınızdaki en iyi oyuncu sizce kim? Nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Ya şu an bireysel olarak konuşmaktan ziyade bence takım olarak çabaladık. Öyle ya, tek bir kişi ismi vermektense bence tüm takım olarak iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sizin için maç nasıldı? Maçı nasıl değerlendirirsiniz?
Valla zor maçtı. Yedibela çok ligin iyi takımlarından, geçmişte şampiyonlukları olan bir takım. Biz de ona göre tabii güzel bir kadroyla çıktık. İyi bir kadroyla çıktık. Son dakikaya kadar mücadele ettik. Mağlup olduk 3-1 ilk yarı. Maçın sonlarına doğru da ikinci yarıda işte geriden gelip kazanmasını bildik. Güzel bir maçtı. Keyifli bir maçtı.
Peki ikinci yarıdaki bu değişimi neye bağlıyorsunuz? Yani yarıda neler konuşuldu?
Yani sonuç olarak baktığımız zaman biz mücadeleci bir takımız. Yani bir şekilde pes etmedik. Rakibimiz iyi olmasına rağmen yine oynadık. O topumuzu oynadık, oyunumuzu oynadık. Bir şekilde sabrettik ve sonucu aldık.
Peki son olarak buradan takımınıza bir mesaj vermek isterseniz nasıl bir mesaj verirsiniz?
Taha vermek ister misin sen?
Peki tamam.
Bundan sonra takım olarak aynı mücadeleyi devam ettirirsek her takımla başa baş oynayacağımızı düşünüyorum.
Taha'dan verelim.
Peki, çok teşekkür ederiz. Size bu yolda başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.